Ona lazım. Miraç otuz birinci söz.
Hmm.
Miracı ispat ediyor.
Hmm.
Evet.
Yani cismen nasıl semavata çıkar bunu ispatını yapmış. Hafız olduğu için icaz sözü, yirmi beşinci söz ona elzem olduğundan ben demiştim ki onları kendisine yazsın. Tembellik etti, yazmadı. Zararı yok. Ona yazılabilir. Eğer dese ki onlardan daha âlâ bir şeyle meşgul olmak istiyorum. Onlardan daha âlâ işte zikir, fikir, tefekkür herhalde onlardır.
Evet. Murakabe. He.
Sen de ki bir saat tefekkür çok ibadete mukabildir olan hadis-i şerifi hatırına getir. Şu sözler, yani Risale-i Nurlar, tefekkür hem en âli tefekkür kısmındandır. Demek en âli bir ibadet hükmündedir. Bahusus bir kalem onları yazsa, şu eski zamana ait, şimdi daktilo yok, makine yok, matbaa yok.
Tabii.
Her kim ondan istifade etse kalem sahibinin onda hissesi çıkar. Eğer dese, ben muhtaç değilim, kalbimde, aklımda yaralar yoktur. Sen ona de ki, sen muhtaç olmazsan, sana muhtaç olanlar muhtaçtırlar.
Hmm.
Sana bakan ve seninle bağlanan, çünkü müritleri var, talebeleri var.
Hmm, evet, evet.
Sana bakan ve seninle bağlanan avam-ı müslimin, cinni ve insi şeytanların oklarına hedeftirler. O sözleri onlara sur yapmazsan, Risale-i Nurları, o hakikatleri onların ruhlarına siper ve zırh yapmazsan, onların muhafazası, terbiyesi, mesuliyeti altında kalır.
Ah.
El-Eddai vel Müsted'i ehukum luhrevi Said Nursi. Esas okuyacağım şey burada.
Evet.
Bir dakika. Evet.
Telvihat-ı Tis'a diye e, e, şeyde yirmi dokuzuncu mektupta Üstad Hazretleri başlarken bütün hak tarikler Kur'an'dan alınmıştır.
yirmi dokuzuncu mektupta
Evet.
Yani bütün tarikatlar yani Kur'an'dan alınmıştır şeyiyle girer, giriyor ve öyle izah ediyor.
Bir de çok ben birkaç yerde rastladım. Şah Nakşibend, İmam Rabbani, Mevlana Halid, Abdülkadir Geylani bu isimler üzerinde devamlı yönlendirme yapıyor.
Yani evet. Tamam. Bitti zaten onlar.
hayır zaten onlar benim üstadım diyor.
Evet, benim üstadım diye.
Güzel.
Evet.
Burada bir Şah-ı Nakşibend kelimesi geçti, bunu okuyayım. Yazma Emirdağ sayfa iki yüz altmış altı. Bugünlerde rahatsızlık için Evrad-ı Bahaiye'yi ezberden değil, ezberden değil demek hep ezber etmiş. Kitaba bakarak okudum. Ahirinde ihtitam-ı Bahaiye olan hatimesini, manasını bilemediğim için eskiden beri okumuyordum. Haydi bu defa bunu da okuyayım dedim.
Allah Allah.
Gördüm ki altı buçuk satırında o ihtitam.
He.
Hem melaikelerin, ruhanilerin imdadını istiyor orada.
Ha o Bizim baskılarda yok o. Sizde var mı o?
He, bas, bizde baskıda yoktu, asılda var.
Aslında.
Mecmuat-ı Ahzab'da var.
Ha, Mecmuat-ı Ahzab'da.
Ha.
Gümüşhanevi'ninki ne?
He, he, onun.
Bu üç ciltlik.
Alt, tamam, ihtitam-ı bahayı.
İhtitamı Behaiye diye var. He.
Altı buçuk satırında on dokuz defa nur, nur, nur kelimeleri var. Kat'i kanaatim geldi ki Şah-ı Nakşibend radıyallahu anh, Gavs-ı Azam gibi Risale-i Nur'u ve Kutsi hizmetini keşfen müşahede edip tahsinkârana haber vererek ona işaretler ediyor. Ben de yalnız o altı satırı ve baştaki satırı ve ahirdeki satırıyla otuz senelik bahaye virdime ve melekler nurların intişarına muavenetleri niyetiyle ilhak eyledim.
He. O şey Mecmuatül Ahzab'ı bahsediyor mu ondan acaba?
Evet, orada var.
Evet evet. Üstadın zaten devamlı okuduğu bir
Üstadın bahsettiği şey.
Bu, bu,
kitap. Evrat olarak.
Mecmuatül Ahzab.
bu ihtitam var orada.
Tamamını.
Ha, ihtitam onda var yani.
Evet.
Evet.
Evet. Vaktimiz epey geçti. Şimdi o şeyi de bir göreyim, okuyayım, ondan sonra yeter.
Mecmuatül Ahzab.
Bir de Hazreti Üstad yatsı namazdan sonra hemen e, istirahat çekiyor.
E, gece şey hali siz anlatıyordunuz onu. Nasıl kal, sizde kaldığında, nasıl misafir olduğunda?
Yani ya zaten devamlı hayatında Hazreti Üstad e, akşam namazından sonra kimseyi kabul etmiyor zaten.
Akşamdan sonra yani.
Akşam e, namazından itibaren ve yatsıya kadar evrat ezkarla meşgul.
Evet. Hmm, evet.
Yatsı edadan sonra istirahate çekiliyor. Yaz ve kış durumlarına birde ikide ayakta.
Evet.
Yani her gece dört beş saat devamlı evrat ezkarla.
Evet. Evet.
İşte bu şeylerle.
O zamanlar ayakta kılıyordu size geldiğinde değil mi?
Evet tabii tabii.
Ayakta.
Ayakta kıl. Ondan sonra evet.
Teheccüde falan kıyamda.
Hatta şeyin camın perdelerini tamamen açtırıyor. Lambası böyle bir yetmiş beş mumluk lamba vardı. O zaman da böyle çok şey lambalar yok. Bir yüz elli mumluk lamba bulduk, onu taktırdı.
Evet.
Açıkta öyle sabaha kadar.
Işık mı istiyor?
Efendim?
Işık mı? Evet, ışık mı istiyor?
Işıklı ha. Ondan sonra öyle şey diyordu.
Allah.
Evet, evet buyurun.
Şurada bir hikaye var, yani kendini nasıl ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. Size bir, size latife olarak bir şey hikaye edeceğim. Ta siz o hikayeyi başka taraftan işittiğinizde ciddi telakki edip müteessir olmayasınız. O hikaye de şudur. Benim hiç ender hiç olan şahsım ve pek çok ayıplı ve kusurlu olan nefsim hakkında biri çıkmış köylerde, Isparta'da, hatta yedi sekiz gün yedi sekiz gün Nice'de, Nice adası oturup propaganda yapmıştır. Ben bundan memnunum. Çünkü ayıplarımı söyleyen bana iyilik eder.
Aleyhinde konuştu.
Evet.
Beni acip ve, beni ücüp ve riyadan kurtarır. Fakat o sinir kentli Rahmi Efendi denilen adam saf bir adamdır. Ben ona ettiği gıybetleri helal ediyorum. Siz de şahit olunuz. Madem o kendi hesabına yapmıyor, Ya ehli tarikatın rekabetine alet olmuş. Güz mevsiminde Seydi şehirli bir dervişle beraber İsparta'ya, Eğridir'e geldikten sonra bu tarzda harekete başlamış. Yoksa evvelce çok dostuydu. Halbuki ehli tarikatın rekabeti benim gibi kendini hiç ender hiç bilen. Yani benimle rekabet etmeler manası demek.
Evet.
Halbuki ehli tarikatın rekabeti benim gibi kendini hiç ender hiç bilen ve iddiayı kemalden şiddetle teberri eden, iddiayı hemen kemal sahibi ve medihten nefret edip kaçan ve ehli tarikatın duasına kendini muhtaç bilen. Her zaman öyle. Ehli tarikatın duasına kendini muhtaç bilen. Biçare şahsına karşı rekabet etmek pek manasızdır diyor.
Evet. Allah'ım.
Allah'ım.
Boşuna meşgul olmuşlar.
<laughs> Efendim.
Ee, ben diyor, davam yok ki diyor.
Evet. Evet.
Yani, çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Allah razı olsun.
Hazreti, çok mesele tabii var.
Ben teşekkür ediyorum.
Yalnız o kitabı bir şey edelim. Bana hediye ettiler dün. Üç cilt. Hocam hangi yayın evinde onu bir duyuralım.
Ha.
Ee, Üstad hakkında Alaeddin Efendi ile olan şey oraya geçmedi.
Ya Abdülkadir ba
Kimi?
Alaeddin Efendi ile olan o
Ha yok, daha onu iki, üçüncü baskıda koyacağız.
başka hocam. Bu üç cilt kitap hangi yayın evinden çıktı?
Bu bizim şeyden çıktı. Bir zaman e, Tur Timaş'ta.
Türdağ.
Evet.
Tur'da Timaş orada çıktı.
Ha, Timaş'ta çıktı evet.
Fakat şimdi öyle bir herhangi bir yayın evinin ismi şey yok. Ama İttihat Yayıncılık var aşağıda.
İttihat Yayıncılık'tan.
Onun altında bir şey var. Bizim Emi Antepli Hasan Bey şey yapıyor, dağıtımcı.
Hmm, ha. Şey, e, Nohut, Hasan Nohut.
Sabat. Sabah, Sabat dağıtım değil mi?
Evet, ha.
Sebat, Sebat dağıtım.
Adı ne?
Sabat dağıtım da var.
Sebat dağıtım.
Sebat dağıtım.
Sebat Dağıtım. Üç cilt isim ne?
Daha onda.
O kitabın ne?
Mufassal Tarihçe.
Müfassal Tarihi Hayat.
Üstad
Mufassal
Bediüzzaman Said
Bediüzzaman
tarih.
Nursi.
Hazretleri Said Nursi'nin Mufassal Tarih Hayatı. Üç cilt.
Evet.
Tarihi Hayat.
Güzel. Bir de bir kitap daha bana takdim. O çok önemli.
Ha o küçük.
Onu da çünkü orada Üstad hakkında çıkan Sultan Abdülhamit meselesi, Menderes meselesi, bütün o meselelerde e, Üstad'ın yaşadıkları hakkında şimdi değişik değişik yalan yanlış şeyler ortada dolaşıyor da cevaplar yazmış
O, o da orada bulunur. Ha, o çok şey meseleler var.
Evet.
Evet.
Abdülkadir Hoca Efendi. O cevaplar, o kitap da mühim. E, tek ce-
Ateş, Ateşli Şahaplar kitabın ismi.
Yani orada hakikaten
Ateşli şihaplar. <laughs> Şihaplardan ateşten kopma. <laughs> Tam yani. E, o, o da çok o şeyde sebat dağıtımdan mı arasınlar?
Evet hocam. Sebat, Sebat dağıtım.
E, inşallah yani. Orada çünkü çok görüşler var.
Evet. Evet.
E, yanlış isnatlara kaçmayan cevaplar hazırlamış Üstad.
Evet. Evet. Evet.
Allah razı olsun,
Amin
sizden
ayaklarınıza sağlık.
cümlemizden
Allah hayırlı
de bizi
Allah razı.
uzun ömürler versin.
Biz de teşekkür ederiz.
bizi buraya kabul ettiğiniz için biz
Estağfurullah, estağfurullah. Bereket.
Hakikaten bize.
her zaman öyle diyoruz. Yani eskiden de beri Mehmet Efendi Turuncu abi hep hep dost kaldık.
Estağfurullah.
Ben Urfa'da da bütün ehli tarikata dostum.
Evet.
Onlara giderim, onlar bize gelir.
Allah razı olsun.
Mahmud Efendi Hazretleri'yle iki kere görüşmüşsünüz.
Biz zaten biz şimdi yani tarikat ehli bize dua ile, dua musluğudurlar onlar.
Allah razı olsun.
Yani.
Onlar kendi fiilleriyle, hal, hal vaziyetiyle kendilerine İslam'ı yaşıyorlar.
Allah razı olsun.
Evet.
Biz her şeyi yaşayamıyorsak da ama onlara, onlara taraftarız.
Ee,
Evet.
Onları seviyoruz, onlara dua ediyoruz, dualarını bekliyoruz.
eyvallah. Ya Allah razı olsun. Allah
Evet
Allah razı olsun.
razı olsun.
e, hocam e, gerek Mehmet Fırıncı abi gerekse e, Abdülkadir Badırlı abi böyle iki saat bize bir manevi ziyafet verdiler.
Ee, elhamdülillah, elhamdülillah.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz her ikisine de. Allah
Bak Mehmet
Allah.
razı olsun.
Fırıncı abi Ali Haydar Efendi Hazretlerinden de kalma. Mübarek orada görüşmek nasip olmuş.
Evet, o zaman da. Evet.
O zaman Üstad Hazretleri Ali Haydar Efendi orayı göstermiş de ziyaret edin, burada büyük bir zat var.
Evet.
Öyle onu sizden mi duydum ben?
Evet. Ben e,
Birisi orada Üstad Hazretleri tekkeyi göstermiş de Ali Haydar Efendi büyük bir alim zattır, ziyaret edin diye göndermiş yanına gelenleri diye.
evet. Yani ben onu e, bilmiyorum ama e, şeyden sonra e, yani Üstad'ın e, İstanbul'da elli üçten sonra biz yani evet üç defa e, bayramlarda e, ziyaret ettik, gittik, elini öptük yani.
Ziyaret ettiniz. Ee, e, e, işte o bereketler size sirayet etmiş.
Evet yani hamdolsun.
Sizden de şimdi dinleyenlere, bütün sizi görenlere de hulul ediyor.
Elhamdülillah.
Bu bereket bulaşıcıdır. Saridir yani, çünkü büyüklerden size intikal etmiş.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Allah razı olsun.
Allah amin.
Dinleyin, dinleyenlerimizden de Allah razı olsun. Bir dua buyurun El Fatiha ile sizden, sizin duanızla Fatiha diyelim.
Amin.
Ben bir kitaptan okuyayım duayı.
Ee, buyurun buyurun.
Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Amin.
Ya hayy ya kayyum mecib ya rukya il semi'an muti'an bihakkil hamdülillahi Rabbil alemin. Ve bihakkil hayyil kayyum ve bihakkil meliki ebced. Errahmanirrahim ya Rahmanu ya Rahim ya Rauf ya Atuf ecib ya Cebrail. Semi'an muti'an bihakkil Rahmanirrahim ve bihakkil Raufil Atuf ve bihakkil meliki meleki hevves hutti. Maliki yevmiddin ve bihakkı ya mukallibel kulub bihakkil meleki tikel. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in ya qarib ecib ya Mikail. Semi'an muti'an bihakkı iyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in ve bihakkı seri'il qaribil ma'budil müsta'an ve bihakkil meleki mensah ihdina sıratal müstakim ve bihakkil kadiril muktedir muktedir ve bihakkil meleki fesqar sıratal lezîne en'amte aleyhim ya Allah ya Hakim ya Alim ecib ya Aynâil semi'an muti'an bihakkı sıratal lezîne en'amte aleyhim ve bihakkil meleki şeffakil muvekkeli bil kavaimil arşiyye gayril mağdubi aleyhim veleddâllin amin. Ya Kaim ya Aziz ecib ya Azrail semi'an muti'an bihakkı gayril mağdubi aleyhim veleddâllin ve bihakkil melikil kaimil aziz ve bihakkil meleki zazzagil muvekkeli bil kavaimil arşiyye. Allahümme innehu leyse fis semavati devaratun ve la fil ardı gamarat ve la fil bihari kataratun ve la fil cibali medaratun ve la fil kulubi khatarat ولا في الأشجار ورقات ولا في الأجسام حركات ولا في القبور سخطات إلا وهي كلها لك عارفات وإليك شاهدات وعليك دالات وفي ملكك مسخرات.
Amin. Amin.
فبالقدرة التي سخرت بها أهل الأراضين والسماوات سخر لنا مطلوبنا وسخر لنا قلوب جميع المخلوقات الروحانية من العلويات والسفليات إنك على كل شيء قدير.
Amin. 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 Amin.
يا سميع يا قريب يا مجيب الدعوات أجيب دعوتنا يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا مالك الملك يا ذا الجلال والإكرام.
Amin. Amin. Amin.
وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين.
Amin. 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 Amin.
الفاتحة.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Kıymetli dinleyenlerimiz, Abdülkadir Hoca Efendi çok kıymetli bir dua ile hitama erdirdi. Bütün melake-i kiramın e, ayet-i kerimeler hürmetine melake-i kiramın hepinize, bütün dinleyenlerimize muratlarını, matluplarını, isteklerinizi, hayırlı muratlarınızı, hacetlerinizi görülmesi için Allah-u Teala'dan meleklerini de bu işlerle vazifelendirmesi için dua buyurdu. O menkul, me'thur bir duadır. E, o duayı okudu. İnşallah iki yüz bin kişi şu anda internette canlı olarak e, dinlemişler. Tabii o milyona ulaşır. Çünkü üç dört kişi oturuyor. Yani bir internette bazı kırk elli kişi derneklerde toplanıyor. Şu anda milyonlarca insan internetten dinlemişler. Allah hepinizin hayırlı muratlarını versin.
Amin.
Hem Hoca Efendi uzaktan gelip misafirdir, duası kabuldür. Misafirin duası reddolmaz. Yaşlı büyüklerimiz bu yolda hizmette, ibadette geçirmişler. Allah hepimiz hakkında dualarını kabul etsin.
Amin.
Allah hep dinleyenlerinizin hepinizin de hayırlı muratlarını ihsan etsin. Bu da bu mecliste, bu toplantımızda Ehl-i Sünnet ittifakı açısından e, bizlerin aramızda bir cemaat taassubu yaşanmadığı, efendim bir e, ayrılık gayrılık bulunmadığı, Ehl-i Sünnet üst kimliği altında hepimizin bir olduğu hususunda dünyaya bir tebliğ olmuş oldu. Allah tesirini halk eylesin. Amin. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.